Yapılmamış bir toplantıdan ne gibi mesajlar çıkacağını söylemek herhalde doğru olmaz. Saat 17'de toplantımızı yapacağız ve bu toplantıda liderlerin kanaatlerini göreceğiz. Ve onların da kanaatlerinin yanında bizim bugüne kadar NATO'nun tavrıyla alakalı tavrımız biliyorsunuz çok net, açıktı. Yani sıradan bir kınama cümbüşüne dönmemeli. Daha kararlı bir adım NATO'nun atması gerekirdi. Bu konuyla ilgili olarak Sayın Genel Sekreter Stoltenberg'le yaptığımız net görüşmelerimiz var ve bu görüşmelerde de NATO'nun tavrı konusunda belirlediğimiz tavrımızı onlara da iletmiştik. Bugünkü toplantıda da tüm liderlerin duruşunu görerek biz de kendilerine duruşumuzu açıklayacağız.
Efendim, Rusya-Ukrayna Savaşı'nda ikinci gün malum bu.
Maskeyi çıkar be.
Rusya-Ukrayna Savaşı'nda ikinci günde Ukrayna'da Türklerin yoğunluğu malum, özellikle Türk öğrenciler bir hayli fazla. Onlarla ilgili nasıl bir görüntü olacak?
Bu konuyla ilgili Dışişleri Bakanlığımız açıklamayı yaptı. Gerek Büyükelçiliğimiz, gerek başkonsolosluklar her türlü adımı atmaya hazırlar. Tabii hava taşımacılığı noktasında şu anda durum pek güvenli değil. Onun için karadan güvenli bölgelerden taşıma işlemlerini gerek Büyükelçiliğimiz, gerek başkonsolosluklar yardımcı olmak suretiyle yapıyorlar ve bu konuda da oradaki vatandaşlarımızın, öğrencilerimizin Büyükelçilik ve Başkonsolosluğa müracaat etmek suretiyle iletişimi kurmaları konusunda açıklamalarımızı yaptık.
Efendim az önce siz de değindiniz. Dün Ömer
Maskeyi çıkar anlamıyorum.
Az önce siz de söylediniz. Dün de Ömer Çelik'in Avrupa Birliği'ne bir eleştirisi oldu. Rusya-Ukrayna arasındaki durum için bir kınama misyonuna dönüştü dedi. Siz Avrupa Birliği'nin bu dönemdeki tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani parti sözcümüzün yapmış olduğu açıklama çok açık, net. Şu anda Avrupa Birliği ve bunun yanında batıcı bütün zihniyetler maalesef ciddi, kararlı bir duruş sergilemediler. Hepsi Ukrayna'ya bol bol nasihat çekiyorlar. Tabii bu nasihatle bir yere varmak mümkün değil. Yani ne yaptınız, ne yapıyorsunuz, ne yapacaksınız veyahut da attığınız bir adım var mı? Buna baktığımız zaman atılan herhangi bir adım yok. Ve bugünkü NATO zirvesini bu konuda ne gibi adımlar atıyorsunuz veya atacağız, bunu konuşacağız. Yoksa bol bol nasihat çekmek, bol bol kınamak, böyle bir yani adeta Karagöz Hacivat cümbüşüne bu işi döndürmemek gerekir. Ve bu konuda da bugüne kadar bol bol nasihat çeken Batı şu anda da hala bu nasihatlerine devam ediyor. Temenni ederim ki bugünkü NATO zirvesi daha kararlı bir duruş ortaya koymak suretiyle, çünkü Avrupa Birliği üyesi ülkelerin hemen hemen tamamına yakını biliyorsunuz NATO ülkesi, ama hala bir duruş, bir kararlılık ortaya konmayınca bu tabii Zelenski'nin de ifadesiyle sadece bize nasihat veriyorlar, herhangi bir destek vermiyorlar dediği gibi bir duruş ortaya koyuyor ki bu ne dostluğa ne dayanışmaya sığmaz. Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
Telefon var abi. Allah herkes kafasına göre şey yapıyor.